Buyurun, ne arzu edersiniz?
Ha oğlum sen ne arzu ederik? Şey yap, böyle bütün menüyü getirsin, hepsini getir.
Ya Hüseyin Bey ya, ikinci o da şey ya. Hem çok masraflı olur. Eve gidelim, ben size yaparım, yeriz temiz temiz.
Olur mu canım öyle şey ya? O kadar yol geldik. Hemen size böyle gebe halinizden yemek yapmanıza izin verir miyim? Lütfen. Burada yiyecek işte hepsini. Tamam mı? Şey yapmayın. Oğlum sen masayı donat. Tamam mı?
Baş üstüne.
Elini korkak alıştırma ha. Hadi bak. <laughs> Evet.
Hüseyin amca. Annem. Her şey için çok teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmadınız, yanımda oldunuz. Çok kıymetli benim için. Siz gelmeseydiniz geçmişimle nasıl yüzleşirdim bilmiyorum.
Estağfurullah kızım. Olur mu öyle şey? Yani teşekkür etmene gerek yok yani. Hangi ana baba olsa yapardı zaten bunları. Hem yani bu arada yanlış anlama yani. Babanın yerine geçmek gibi bir niyetim yok tabii ki. Yani onun yeri senin için başka tabii. Ama beni de bir abin olarak, bir baban olarak görmeni isterim. Zaten bizim küçük zoborun da abası olduğuna göre benim de kızım sayılır sen. Değil mi? <laughs> O yüzden böyle yani ne problemin, ne sorunun olursa gelirsen ben dinlerim yani.
Eksik olmayın Hüseyin amca. Anlatırım, anlatırım tabii. Zaten kocaman bir aile olduk artık. Aramızda gizli saklı yok. Anneciğim, anneciğim ne oldu?
Yok ya benim herhalde hamilelikten böyle <laughs> ara ara gözüm dolu veriyor. Bir de mutluluktan. Şimdi sen benim yanımda yamacımdasın ya Fidan. Bak ben artık ölsem de gözüm açık gitmez biliyor musun?
Anneciğim, buradayım.
Adile Hanım ya, Adile Hanım ya böyle ölüm ölüm demeyin. Vallahi ben korkuyorum ya.
Yok yok öyle lafın gelişi söyledim. Ya tedirgin olmayız.
Değil mi?
Tedirgin olmayın.
Bir çorba iç. İyi gelir.
Geldi mi? Ha. Şöyle hanımefendilerin önüne koy oğlum önce.
Sana verseydi önce. Ha. Hadi bakalım.
Ben hallederim.
Sağ olun.
Hadi bakalım afiyet olsun. Ver.
Şimdi ötekileri. Donat, donat, donat.
Tamam ya tamam o kadar. Şey buyurun. Haydi. Hadi afiyet olsun bakalım.